Merhaba arkadaşlar, Yusuf Ömer TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun aradan sonra sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bölümünü çekiyoruz. Gerçekten çok güncelleme geldi. Şunlara bakın arkadaşlar. Melekler vs şeytanlar güncellemesi geldi, bakın arkadaşlar. Ben Melekler grubunu seçtim.
Ben de.
Ömer de yanımda. Evet. Arkadaşlar bir ton karakter çıktı.
Bana şey Amber çıktı, Raf çıktı, Sandy çıktı, Mandy çıktı, bir sürü şey.
Evet arkadaşlar, Shelly'nin kostümü çıktı bakın. Kaç kostümü var? Bu var, bu var, bu var, bu var. Bu zaten beleş geldi. Evet. Arkadaşlar bir bakalım. Böyle alalım şunları hemen. Her şey. Bir hesaplaşma oynayalım. Seç Ömer.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın, kankiler grubuna. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Uzun uzun zaman oldu arkadaşlar video çekmeyeli. Artık çekmeye başladık. Evet. Evet başladık bakalım.
Hı, bak.
Gel buraya, gel buraya. Aha.
Bende uyutma şeyi var. Uyuttum.
Çok az canı kaldı.
Öleceğim. Öleceğim sen sağ ol.
Kaçma. Kaçıyor. Ay korktum. Bir anda çıktı.
Ultimi atayım mı?
Bilmem. Arkadaşlar tam vurayım mı bak. Tam şuradan. Dur. Hadi bay bay. Of gitti. İşi bitti buradaki. Evet arkadaşlar birinciyiz.
Bu biraz kolaydı.
Başka bir şey seç bakalım.
Şey seçeyim mi? Ruh savaşlarını. Ay bu değil.
Evet arkadaşlar bakalım bir. Aa, evet.
Basıl tut.
Evet arkadaşlar bakalım. Ne çıkacak? Işıltılı dokunuş. Evet.
Bana Seraf çıkmıştı.
Özellik çıktı. Şuradan star hediyemizi açalım.
Evet. Bu sefer Edgar'la gidelim.
Dur.
Uzun zamandır oynamıyoruz Edgar'la.
Ben de Leon'u seçeceğim.
Okulu gerçekten güzel güncellemeler geldi. Biletleri al diyor. Ha. Sıralama dünya birincisi diye mi? Bakayım. Evet. Bu neye bakalım arkadaşlar?
Hadi.
Bunu seçebiliyor muyum?
Dur savaş. Ha dur.
Üçlü hesaplaşma gençler. Tamam bunu yapalım.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. 3 bilet var demişti.
Baksana bir sürü kostüm çıkmış.
Evet. Hadi bakalım.
Ha sende şey var ya, sen vururken bende de Seraph var.
Evet.
Birisini öldürünce bir tane melek çıkıyor, o da bize can veriyor.
Ben vurunca şey artıyor. Can geliyor. Allah. Tam zıplayacaktım.
Aa,
Evet, size can veriyor.
can ver. Ay. Ölümsüzlük var. Adam can
Arkadaşlar ya. Hep ben de alıyorum. Arkadaşlar dostluk maçı da yapacağız.
Hayır.
Allah sakın ölme adam. Sakın. Tek kaldı. Hayır. O adam hiper şarjı geldi.
Benim hiper şarjım daha gelmedi.
Yanıyor. Arkadaş nasıl ölüyor?
Hayır, ben öldüm.
Bitti işimiz. Bitti. Üçüncü olduk.
Evet.
Kaçıncı olmamız lazım?
Bilmiyorum ki, en fazla 2 ya da şey. 2 ya da 1 yani.
Beşinde de adam kazanmış.
Ben kendime bakayım. Ben 6.yım sıralamada.
Ben 10'uncuyum.
Herkese göre farklı oluyor.
Evet. Şuna bakalım bir. Bu neymiş?
Dur seçeyim.
Ruh savaşları. Ha, voleybol gibi. Yok. O değil.
Yok bu.
O ruh toplayıcısıydı galiba.
Voleybol değil. Hayır şey zombi şeydi.
Ha, tamam.
Ruh savaşları mı ruh toplayıcısı mı?
Ruh savaşları.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar gerçekten güzel güncellemeler gelmiş.
Ama bak adam Juju'yu seçmiş. Ben bunu açıyorum.
Ben alacağım.
Şu...
Hop, ilk ben aldım. Abi hemen de öldürmezler ya.
Hayır. Adam toplasana. Bunları topluyoruz tamam mı?
Hayır ölmem.
Toplarken şey süre bittiğinde şey oluyor. Ruhlarımız geliyor. Ha?
Ha, geldi bir tane.
Ondan iki tane var.
Hiçbir şey olmaz. Gebertiriz. Geberttik.
Amber gücü. Onlar topluyor. Dur.
Şu Willow sıkıntı ya, her yere atıyor. Zehirleniyor.
Bana Willow geldi.
Ya Willow. Kontrol ediyor. Arkadaş ya. Böyle iş olmaz ya.
Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz.
Korumayım ben.
13, 12, 11, 9, 8. Dur ultim gelsin. Onların hepsini yapacağım.
Allah hemen taradı ya.
Heh.
Onların 10 tane var.
Bizim hiç yok.
Ne diyorlar? Allah saldırın. Öldüm dur.
Hepsi öldü ama
Ya Willow kontrol ediyor beni ya.
şey yaptı. Bu zaten çok zor. Şey yapalım. Şey açayım mı ruh toplayıcısı?
Olur.
Tamam aç. Hem bir de bunda güçler var.
BT'yi alalım.
Dur ben de.
One taste is all it takes.
6 kişi geliyor bunda.
Hı hı.
Zaten çoğu oyunda 6 kişi geliyor.
Evet.
Ama bazılarında 12. Mesela üçlü hesaplaşmada 12.
Aha.
Boss savaşında da var.
Bununla ne yapıyoruz şimdi?
Bunlara adamları öldürüyoruz. Onların ruhlarını al.
He, hatırladım. Tamam. Oynamıştım.
Mortis geldi. Beni koruyun, benim canım az. Ulti.
Efsane. Arkadaşlar Ömer'in adı efsane oldu bu arada, haberiniz olsun.
Aa bak melek çağırdı.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Bize can ver. O 2 tane oldu melek.
Hemen işlerini bitirdiler.
Bizim 4 tane ruhumuz.
Gel gel. Ya. 5 hadi bir tane kaldı hadi. Ben vurdum aldım.
Heh. Kazandım.
Hadi bir kere de kazanak.
Evet ya. Hep kaybet.
Arkadaşlar şimdi dostluk maçı yapacağız Ömer'le.
Tamam.
Önceden hep Ömer kazanıyordu. Bakalım şimdi kim kazanacak?
Sen görev. Hem abi sen yeni hesap açtın.
Dur arkadaşlar.
RT yoktu sende.
Evet.
Bir de Willow vardı.
Evet. Gel bakalım. Neyi alalım? Neyi alalım diyor. Neyi seçelim? Tek hesaplaşma. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Hiper şarjlar açık.
Ha, o zaman hiper şarjlı bir karakter.
Kutulardan. 8 bit. Evet. Hadi bakalım.
Yeni hiper şarjı gelen bir tane karakter.
Arkadaşlar ne oluyor? Oyun garip garip şeyler oluyor arkadaşlar oyuna.
Dur gel ha.
Heh, hadi bakalım.
Şimdi. Sen de mi yeni gelen hiper şarjlardan seçtin?
Evet.
Ben de. Rafa hiper şarj geldi.
Mert'ten ne geliyor?
Aha.
Hiper şarj. Benimki çok yavaş.
Benimki
Nasıl bununki acaba, çok merak. Oo, o neydi be?
gel lan buraya.
Hızlanıyor bir de.
Büyüdüm. Dur ben de hiper.
Arkadaşlar bunu almam lazım. Heh. Arkadaşlar çok yavaş bu. Arkadaşlar çok az canı kaldı. Hemen hemen almam lazım.
Ölüyor. Sana vurarak söylüyor.
Hayır. Şuraya gidelim arkadaşlar.
Başka en iyi tavşanlar da geldi. Hayır. Yes.
Arkadaşlar ya.
Sektirerek vurdum.
Evet. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Bu sefer söylemeyelim.
Ben de. Ben de Edgar'ı seçtim.
Evet bakalım.
Bak şu kutular benim. Kimse ellemesin.
Hangi Edgar kadar?
Kutular benim. Yes.
Dur bir, orada takıldım ben, bu sayılmıyor.
Tamam.
Sayılmıyor. Takıldım. Öyle bir şey yok oyundan, öyle bir şey yok, saymıyorum saymıyorum saymıyorum, öyle bir şey yok.
Dur.
Hadi.
Dur. Ben başka bir savaşçı seçeceğim. Hmm.
Bak senin ne seçtiğini tahmin edeyim mi? Surge. Bak hep seçti.
Ben de seni Edgar.
Evet.
Sen zaten hep Edgar'ı seçiyorsun.
Bunlar benim. Gel bakalım.
Dur ya.
Gel bakalım. Şöyle kırayım. Bak bak bak.
Ya.
Yes. Orada takılmıştım çünkü.
Hemen.
Tamam hadi onu da sayalım. 2-1 arkadaşlar. 2-1 diyelim hadi.
Tamam. Hmm. Hmm.
El Primo.
<laughs> Hayır ya.
Sesinden duydum. Ben de Mortis'i seçtim.
O geçerim ki. Bak şimdi nasıl yeniyor. Geliyor. Geliyor. Zıplama. Gel. Kaçacaksın değil mi? Bak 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 bak. Gel. Hayır.
Ben ulti attım da ulti tekrar geliyor.
Arkadaşlar bunu saymıyorum. Bir dahakine gerçekten Ömer'i çok kötü yapacağım. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle.